Türkiye'de 5 Nisan tarihinde kutlanılan Çevre Günü nedeniyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından bir dizi etkinlik düzenlendi. Düzenlenen etkinlikler kapsamında Hazar Gölü kıyısında insan eli tarafından kirletilen alanlar tek tek temizlendi. Temizliğin ardından Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatlarını kaybedenler anısına Hazar Gölü'ne saygı çelengi bırakıldı.
Hadi bakalım iki.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdür Yardımcısı Fatih Önalan, duyarlı nesillerin yetiştirilebilmesi adına bir dizi etkinlik düzenlediklerini kaydetti.
Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim bir daha böyle afetler yaşatmasın. Tabii bunu yaparken de biraz çevre haftası, biraz deprem konularını ele alarak hedef kitlemiz olan çocuklara hitap etmeye çalıştık. İlk öğretim ve orta öğretim öğrencilerimizi misafir ettik. Onlarla birlikte göl kenarında çöplerimizi topladık. Gördüğünüz gibi çok küçük bir alanda bayağı bir çöp topladık. Lütfen çevremizi koruyalım. Sağlıklı, yaşanabilir yarınlar için herkes elinden geleni yapsın.
İlbank Elazığ Bölge Müdürü Celal Kaçtı ve Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Sevda Korkmaz, toplumda her bireye görev düştüğünü belirterek çevreye karşı daha duyarlı olunması gerektiğini vurguladılar.
Genelde çevreye altyapı projeleri, içme suyu, temiz su temin etme, kanalizasyon, atık su arıtma, katı atık bertaraf tesisleri. Bu katı atık demin sordunuz. Bunun bir kısmı geri dönüşüme, gerisi yakma, enerji üretme. Bu tür faaliyetlerde 54 belediyemiz bölge olarak 3 il özel idaremiz, 57 yerel yönetime, projeye finans artı yapım ve hayata geçirme gibi bir misyonumuz var. Türkiye Çevre Haftası'nın herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu konudaki duyarlılık da doğrusu beni burada sevindirdi.
Umarım bundan sonra yapacağımız çalışmalarda ki burada her toplumdaki her bireye muhakkak bir görev ve sorumluluk düşüyor. Bu çalışmalarda bu farkındalığı hepimiz beraber ediniriz ve çocuklarımıza daha güzel yaşanabilir bir çevre bırakırız. Hepinize teşekkür ediyorum.